Adalet inşallah yerini bulacak. İnşallah. Sayın Adalet Bakanım, sesimi duyun. Bu eşimin katili çıksın. Başka bir şey istemiyorum. Bir şey de konuşamıyorum yani. Çok üzgünüm. Çok.
Evet,
Ama tutuklanmalarını istemiştim ama olmadı. Bir dahaki mahkemede inşallah. Adalet Bakanlığıma güveniyorum. İnşallah.
Mahkememiz bitti ama istediğimiz gibi mahkeme geçmedi. Tutuklanmalarını talep ettik, istedik ama tutuklanmadılar. Yine elini kolunu sallaya sallaya gezecekler. Ama yine de önceki mahkemelere göre şeyimiz iyiydi.
Bizi dinlediler.
Bizi dinlediler. Mahkeme heyeti, başkan heyeti sağ olsunlar dinlediler yine de. Ama yine de üzgünüz. Tutuklama olmadığı için. Asuman'ın da eşinin de Gökhan'ın eşinin de can tehlikesi var. Çocukların can tehlikesi var. Bunlar bu saatten sonra her şey yaparlar yani. Serbest kaldıkları sürece her şey yapacaklar da. İnşallah gelecek mahkemede bir tutuklama olur. Kardeşim.
Ölenin hiçbir zaman bir yerde değeri yokmuş. Bunu öğrendik. Ölen öyle. Kalan her zaman bir şekilde olup gidiyor.
Kimse hiçbiri suçlulardan hiçbiri suçunu kabul etmiyor. Barut izi var, gözümle gördün mü diyor. Ben gözümle görsem zaten ben yani gözle görülecek bir şey olsa zaten yaparız.
Ayakkabı izi var, onu kabul etmiyorlar.
Ayakkabı izi var, %99.99 ayakkabı benzerliği var. Onu kabul etmiyorlar. Özellikle bu barut izi olanlar. Bizden de alındı barut izi, eşinden de alındı.
Benden de.
Eşi her yerine sarıldı. Dokunmayla, çakmaktan, oradan buradan barut izi çıkıyor diyorlar. Böyle barut izi mi çıkar? Silahı ya kullandı ya sıktı. Bu işe yardım etti. Yani biz bunlara şey yaptık yani. Olmaması gereken şeylerdi ama oldu.
Ben Asuman'ın babasıyım. Adalet istiyoruz. Başka bir şey değil.
Tamam, üzülme, üzülme. Olacak. İnşallah olacak. İnşallah olacak. Üzülme.
Zaman.
Geçmiş olsun.
Bak buradalar.